Merhaba arkadaşlar, alan tarama ile işaret peşinde. Arkadaşlar bugün farklı bir işaret türümüz var. Bu işareti hep beraber analiz edip hep beraber çözeceğiz. Ben analizimi yaptım, çözümlerimi yaptım ve size de bilgi aktarmak için videoya alıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada bakın bir oyuk var, biraz derin. Demek ki
seksen santimdir ha.
e, yirmi beş yirmi yedi santim derinliği var. Şuralarda da dört tane ayrı oyuk daha var. Bakın. Bu da demek ki otuz beş santim derinliğindedir. Ve hemen yanında bir oyuk daha, bir oyuk daha, bir oyuk daha. Şimdi böyle bir şeyle e, karşılaşabilirsiniz. Ben ilk defa karşılaştım. Belki siz de e, daha önce karşılaşmış olabilirsiniz ya da e, karşınıza çıkabilir. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım. Bakın şu oyukla şu dört oyuk birbirinden ayrı. Niye ayrı? Bunun amacı diyor ki ben mağarayım. Ben dibimde mağara var. Beni altımda ara diyor. Derinliği ayrı olması nedeni budur. Bu üstteki dört delik ise yön verme deliğidir. Şimdi hangi tarafa yön vermiş? Sağ tarafa yön vermiş. Şimdi siz bana diyebilirsiniz ki niye sol taraftakine değil de sağ taraftakine yön vermiş? Nedeni ise bu arkadaşlar. Bu yer altındaki e, altımda mağara de, demek istediği oyuk. Bakın yönü buraya vermiş. En yakın sol taraftaki oyuğa vermiş. Geri kalanları yön vermiş. Yani anlayacağınız bu oyuk şurada olmuş olsaydı şurada sağ tarafta sola yön vermiş olacaktı. En baştaki olduğu için bakın sağda çizgi çekmiş oldu. Bu, bunu birleştirip sağdakine yön vermiş olacaksınız. Arkadaşlar koca bir e, oda burası. Malzemesi işte burası daha önce e, eski dönemlere ait Roma dönemi olacağını düşünüyorum. Buradaki arkadaşlara bu taşları sizler mi yaptınız yoksa yok diyor, burada zaten mera, köyün merası. Bu taşlar gördüğünüz gibi yüzyıllarca böyledir. Roma dönemine ait. Arkadaşlar e, malzemeyi şuraya vermiş bunun altında. E, demek ki burası bir yer düşünün, bir mekan gibi bir şey düşünün yani burada. E, evet. Şimdi arkadaşlar burada da işaretler var. E, kapı girişini e, analiz etmek için. Şu gördüğünüz işaret arkadaşlar kaç yıldır bu şekilde bekliyor. E, yakınına gelmediğiniz zaman, arkalık gözü olmadığı zaman fark etmeniz mümkün değil. Bu neyi kastediyor? Bakın. İki göz bir ağız. Bu neyi kastediyor? Bununla yüz yüze geldiğin zaman beni buldun diyor. Ben bak karşındayım diyor. İkinci bir şey bakın şurada bir kesme vermiş. Bak kesme ver. Kapı girişim bu tarafta diyor.
Şurada da bir kesme var. Bu sefer bu kesme de sola doğru vermiş. Şuradan girişim var diyor. Ve yaptığım analizlerde bunlar hepsini de doğruladık arkadaşlar. Ee, bir işareti daha beraber çözümledik arkadaşlar. İnşallah daha nice işaretlere denk geliriz. Hep beraber çözer ve öğreniriz. Öğrenir ve öğretiriz. Öğrenme ve bilgilenme platformunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.